Takdimin ardından şimdi ara vermeksizin bir performansımız var. Ee, bu da hemen bakıyorum yanlış söylemeyeyim diye. Pangaltı Ermeni Lisesi öğrencilerinden Mira Barsamoğlu'nun tek kişilik bir performansı olacak. Mıgırdiç Margosyan'ın Gavur Mahallesi romanındaki birkaç kahraman üzerine gerçekleştireceği bir sunum, bir performans. Şimdi sahneyi ona devrediyoruz. Buyursunlar.
Gavur Mahallesi bugün hala aynı adla yaşayan Diyarbakır'da bulunan bir mahallenin adıdır. Ve aynı zamanda Margosyan bu eserinde çocukluğundaki bu mahalleyi adeta tekrar var etmiştir. Anadolu coğrafyasının Türk'ü, Kürdü, Ermenisi, Arabıyla, kilisesi, camisiyle nasıl bir hoşgörü yurdu olduğunu her hikayesinde ayrı ayrı bizlere gösteriyor. Diyarbakır'ın daracık sokakları arasındaki ufacık bu mahallede geçen ve orada yaşayan halkın yaşantısını konu alan kitapta, henüz o zamanlar sadece bir çocuk olan Margosyan'ın kullandığı dille kitabı okurken sanki karşınızda muhabbet ettiğiniz biri varmış gibi bir hisse kapılıyorsunuz. Margosyan yazıları için şu ifadeleri kullanıyor. Yazılarımda bizim oraları anlattım. Gördüğüm ve yaşadığım gibi. Tiplerin adlarını hemen hemen aynen verdim. Değiştirmeden oldukları gibi. Onlardan, o bacolardan, o dayılardan, o amcalardan çoğu çoktan öteki tarafa göçmüşlerdi. Adları, hatıraları biraz da bu satırlarda, bu kitapta yaşasın istedim. Bu cümlelerinden de anlayabileceğiniz üzere onun kitaplarının manevi değeri oldukça yüksek. Kim bilir, belki de bütün bu isimleri edebiyat denen zamansız kaynağa ithaf etmek ve onları kalıcı hale getirmek istedi. Her şey bir yana kendisinin en önemli özelliği kitaplar, kitaplarında insanları yaşatabilmesidir. Belki de bir edebiyat doktoru olsaydı kendisi bu mesleğe aday olarak gösterilebilecekti. Çünkü doktorlar insanları yaşatabilmeye ve hayatlarına en iyi halleriyle devam edebilmelerini sağlamaya çalışır ve kendi de kitaplarında insanları diriltip canlandırabiliyor. Gavur Mahallesi'ne gelecek olursak, Margosyan kitapla bütünleşmiş ve sanki bizi Diyarbakır'ın dar sokakları arasında yaşanan yaşantıya götürüyor gibi hissederiz. Çünkü her şeyden önce Margosyan Anadolu coğrafyasının bir aşığıdır. Margosyan Kuremama'dır, Dikran'dır, Haço'dur. Kitaba gelecek olursak, kitap on bir bölümden oluşur. Her birinin başlıkları ne kadar farklı olsa da, anlattıkları konular her ne kadar farklı gibi görünse de aslında hepsi bir bütünün parçalarıdır. Hepsi Gavur Mahallesi'nin parçalarıdır. Bunlar Gavur Mahallesi, e, Kuremama, Güvercin, Şişli'de Yağmur, Ne mutlu o insanlar ki bu dünyada fakirdiler, Dikran, Nazar, Haço ve diğerleri, Tumas'ın Kızı, Bizler, Ekmek Ekmek Ekmek, Kırk Silva ve Haço'dur.
Hepsi farklı yaşamların temsilcileri olsa da birinin yeri tüm mahalle için başkadır. Kuremama. Mahallede neredeyse herkesin doğumunu sağlayan odur. Ona farklı bir sevgi ve saygı duyulur. Elinde bazen iskambil kartları, bazen kınasıyla çat kapı evlere girer ama yine de herkes onu sevgi ve saygıyla karşılardı. Ne de olsa herkes o anda orada olmasını ona borçluydu. Mahalle sakinleri resmen birbirleriyle yarışır ve herkes onu en iyi şekilde ağırlamaya çabalarlardı. O, bütün gününü köyün kadınlarıyla geçirir ve kadınlar günün sonunda e, eşlerine yemek pişirecek vakit bulamadıklarından onları ihmal ederlerdi. Kısacası Kuremama hem e, kadınların eşlerine yemek pişirememesinin sebebi hem de bütün köyün biricik Kuremamasıydı. Her ev onun e, sayılır, onun bilinirdi. O, şimdi Diyarbakır'ın surları dibindeki Ermeni mezarlığında küçük bir toprak yığını. O, o toprak yığının altında koynundaki iskambil kartları ve enfiye kutusuyla sonsuz uykusunu uyuyor. Kuremama bu, bu köyün kültürünün önemli bir ögesidir. Ancak onun kadar önemli bir parça daha vardır. Kitabın bir bölümüne ismini veren ekmek. O zamanlarda e, zenginlik, lüks yaşamlar ya da parayla değil, kiler, kilerdeki küplerin sayısı, e, küplerin boyutları, yani küçük mü büyük mü olduklarıydı. Herkes bilirdi ki eğer bir evde küplerin sayısı fazlaysa o evde ekmek fazla yapılırdı. Ama eğer azsa yapılmazdı. Onların kültüründe ekmek bolluk bereket, bereketlik temsilcisi olduğu için bu faktörler onlar için büyük önem teşkil ediyordu. Ee, herkesin de anlayabileceği gibi e, orada ekmek çeşitleri de fazlaydı. E, bunlar da zıngılik, cumhur ve lavaştı. Zıngılik e, kızgın ateşte yağ ile pişirilir ve e, pekmez eşliğinde yenirdi. Bu da onları uzun saatler tok tutar ve bütün aileye yeterdi. Ee, onlar da e, bu ekmekle bu ekmekler hazır olduktan sonra evin çocukları mutfağa koşuşturur ve ekmeği mıncıklamaya başlarlardı. Yani Margosyan'ın tabiriyle ekmeği doğduğuna doğacağına pişman ederlerdi. Ee, ekmeğin yapılmasının asıl sebebi tabii ki doyurucu ve bütün aileye yetmesiydi. Ancak e, başka bir e, sebebi de e, orada e, o sıcak aile ortamını sağlayabilmekti. E, oranın kültüründe aslında e, annelerin çocuklarına kızması e, çocuklara gösterilen bir e, sevgi göstergesiydi. Teşekkürler.